YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün brownie tadında çok lezzetli kurabiyeler hazırlayacağım. İsterseniz hamurunu derin dondurucuda da uzun süre saklayabiliyorsunuz. 2 tane yumurta ve yarım su bardağı toz şeker. Bunu mikserle 2-3 dakika çırpalım. Şeker ve yumurtayı köpürene kadar çırptım. Bunu şimdi kenara alıyorum. Burada kasenin içerisinde 75 gram tereyağı, 200 gram da bitter çikolata var. Bunları benmari usulü erittim aynı kasenin içerisine. Daha sonra soğumaya bıraktım. Sadece çikolata ve tereyağı var bunun içerisinde. Ama şimdi üzerine 3 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Bunları karıştıralım. Tarifin çikolatalı kısmı da hazır. Ben 1 yemek kaşığı da kahve ekliyorum. Koymak zaruri değil ama çok yakışıyor bu tarife. 1 yemek kaşığı kadar Nescafe. Bunu açmak için çok az su ekledim. Sıcak su. Kahveyi de eritelim. Kahveyi ekliyorum. Çikolatalı karışımı ekliyorum. Bunu eklemeden önce bu malzemeleri biraz karıştıralım. Öncelikle bir bardak un ekledim. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Bu tarif 2 su bardağı kadar un alıyor. Öncelikle bunları biraz birbirine karıştıralım. İkinci bardağı da ekledim. Tekrar karıştıralım. Kıvamı kek kurabiye arasında bir kıvamda oluyor. Yani ele yapışan bir kıvamda. Hamura şekil vermeden önce dolapta beklemesi lazım. İçine tereyağı ve çikolata olduğu için dolapta durdukça kıvamı dondurma gibi sertleşiyor. Hemen elimizle hızlıca şekil verip fırına göndereceğiz. O yüzden akışkan olduğu için un eklemeye devam etmeyelim. Çünkü tam ölçülü bir tarif. Kıvamı şu an tam olması gerektiği gibi yoğun bir kek görüntüsünde. Aceleniz varsa yarım saat derin dondurucuda tutabilirsiniz ama dolabın altında da 1-2 saatte şekil verecek kıvama gelecektir. Benim biraz acelem olduğu için bunu şimdi bir yarım saat kadar derin dondurucuya koyacağım.
Hamurun sertleşmesi için yarım saat kadar derin dondurucuya koymuştum. Şu an tam yuvarlayıp şekil verecek kıvama geldi. Şimdi parçalar koparıp yuvarlayacağım. Yuvarladıktan sonra pudra şekerine bulayıp hemen fırına göndereceğim. Hamura şimdi şekil vereceğim ama mutlaka elimize biraz yapışacak. O yüzden ben böyle küçük parçalara ayırmıştım. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde şekil verelim. Kurabiyelere yuvarlak şekil verdim. Şimdi hiç bekletmeden pudra şekerine bulayalım. Kurabiyeleri bulama işlemi de bitti. Bu kısmı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım. Çünkü hamur soğuk olduğu için pudra şekerini hemen sulandırıp ıslatabilir. Bol miktarda buladım. Fırında bu arada 175 derecede açtım. Ben 9-10 dakika kadar pişiriyorum. İçi çok hafif nemli kalsın diye. Piştikten sonra tam süreyi de sizlere söyleyeceğim. Kurabiyeleri fırına koyalı tam 9 dakika oldu. Şimdi kürdanla içine batırıyorum. Bu şekilde nemli olduğu zaman fırından alacağım ama tam pişmesini isterseniz 1-2 dakika daha tutabilirsiniz. 9 dakikanın sonunda kurabiyeleri fırından aldım. İçinin çok daha akışkan olmasını isterseniz 8 dakikada tutabilirsiniz. Tabii yaptığınız boyut da önemli. Ben bu büyüklükte yaptım. Daha küçük yaparsanız daha çabuk pişer. Daha büyük yaparsanız pişme süresi biraz daha uzar ama çok çabuk pişen bir kurabiye olduğu için tam pişmiş hali bile 12 dakikada oluyor. Piştikten sonraki halleri de çok güzel. Çok da güzel çatladılar.
Kurabiyeleri tam zamanında fırından almışım. İçinde çok akışkan ne de tam pişmiş. Nemli nemli. Ben bu kurabiyeyi ara ara yapıyorum. Benim en sevdiğim tariflerden biri. Bugün videoyu çektiğim için hamurun hepsini pişirdim ama normalde yaptığım zaman hamuru hazırlayıp 3-4 parçaya bölüyorum ve poşetlerle derin dondurucuda saklıyorum. Sadece o gün ne kadar yiyeceksek o kadarını pişiriyorum. Bazen 5 tane, bazen 6 tane. Hamur elimin altında hazır olduğu için başka zamanlarda çıkartıp hemen şekil verip fırına gönderiyorum. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Çok fazla miktarda bir anda tüketmeyecekseniz ve ılık seviyorsanız, ılık yemek istiyorsanız benim gibi de yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Çikolata seviyorsanız, brownie seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.